Arkadaşlar merhaba. Bugün neredeyiz? Farklı bir yere geldik. Aslında burada hiçbir şey tanıtmayacağız. Burada plajı tanıtacağız. Çok güzel değil mi? Burası Bozbük'ün İncekum plajı arkadaşlar. Benim en çok hayranlıkla geldiğim, tatil yaptığım, çocukları getirip burada rahatlıkla eğlenebildiği bir plaj arkadaşlar. Bozbük İncekum plajı arkadaşlar burası. Gerçekten muazzam bir plaj. Bakmayın şu anda hani denize kimse girmediği için belki birazcık kirli gibi gözüküyor. Belediye bunları komple tertemiz yapıyor. Şezlongları koyuyor. Çocuk park alanı var. Burada biz piknik yapıyoruz. İşte denize giriyoruz, balık tutuyoruz. Yani bütün günümüz burada geçiyor. Pazar günleri arkadaşlar. Lokasyon olarak çok güzel bir konumda. Kaplankaya projesini biliyorsunuz. Şu hemen ileride milyon dolarlık villalar satıyorlar. Bunun hemen arkasında şey var, Apollonium var. Şu hemen arkada Apollonium var. Orada da güzel evler var. En çok burada biz zeytinlikleri ve tarlaları tanıttık arkadaşlar. Biraz önce burada bir tane arsa tanıtımını yaptık. Bozbük bölgesinde 920 metre bir arsa tanıtımını yaptık. Arkadaşlar geldiğimiz plaj da burası. O bahsettiğim İncekum plajı tam olarak da burası arkadaşlar. Burada kafeler var, restoranlar var, sosyal tesis alanları var. Gelen insanlar rahatlıkla burada keyifli keyifli güzel bir vakit geçirebiliyor arkadaşlar. Bozbük bölgesi gerçekten çok güzel. Bir dahaki videoda Haydar Koy var. Belki bilenler bilir. Ne diyorlar ismi? Maldivler diyorlar değil mi? Maldivler. Gerçekten o da çok güzel bir koy. Çok temiz, berrak bir denize sahip. Burası da aynı şekilde. Yani burada denize giriyoruz ta açıklara kadar böyle pırıl pırıl bir su var arkadaşlar. Hani çok keyifli yüzüyoruz. Burada bir de çupra yakalıyorum burada. Oltayı da getiriyorum. Balık da yakalıyorum arkadaşlar. Keyifli oluyor tabii ki. Akbük'e mesafemiz yaklaşık 3 kilometre, 3-3,5 kilometre mesafede. Çok uzak bir yer değil. Kazıklı bu tarafta kalıyor. Kazıklı köyüne de o da yaklaşık bir 4-5 kilometre mesafede. Bozbük köyü buranın arkasında. Orada çokça arsalar, çokça tarla ve zeytinlikler tanıtımını yaptık arkadaşlar. Zaten YouTube kanalımızda da var. Ama abone olun. Abone olursanız çok daha çok içerikler görebilirsiniz. Bir de bildirimleri de açarsanız yaptığımız videolar hemen size hızlı bir şekilde ulaşır ve siz de yatırım yapmış olursunuz. Küçük parça arsalar da mevcut bizde. Yani 200 metre arsalardan tutun işte 300 metre, 400, 500, 600 Fiyatlar ortalama 1 milyondan başlıyor arkadaşlar. Ta ki işte 10 milyona 20 milyona kadar çıkana kadar büyük araziler var elimizde. Çokça araziler var elimizde. Hem yatırım için hem de yani kendiniz villa yapıp oturmak için hem de yatırım için çok güzel lokasyonda yerler var. Bozbük'ü tanıttık, Kazıklı'yı tanıttık, Gürçamları daha gitmedik. Gürçamları da tanıtım yapmaya gideceğiz. Bozbük'le Akbük arasında bugün yine bir tane daha arsa tanıtımı yaptı. Orada 200-220 metre, 270 metre aralığında arsalar var. Fiyatlar 101 milyon 750 bin TL'den başlıyor. Denize sıfır arkadaşlar. Orada işte tiny house da koyabilirsiniz. İşte ne bileyim hobi bahçesi olarak da kullanabilirsiniz. Tabii ki size kalmış olan bir şey. Akbük'te çokça yer tanıttık. Halen tanıtmaya da devam ediyoruz. Didim'de, Efeler'de, Hisar Mahallesi'nde, Altınkum'da çok güzel yerler tanıttık. Akyeniköy bölgesinde Balova var, Bozseki var, Zümrüttepe var, Seyrantepe var, Yeşiltepe var, Akarkuyu var, Kardelen var, Balova 2-3 var. Orada çok güzel yatırımlık arsalar var bizde arkadaşlar. Fiyatlar dediğim şekilde 300 metreler 1 milyon TL'den başlıyor. İşte 15-20 milyona kadar çıkıyor yer ve konumuna göre. Büyük otel arazileri var bizde mevcut. Büyük oteller için güzel yerler de var. Denize sıfır olan yerler de var. Onların tanıtımını henüz yapmadık. İşte sırayla yavaş yavaş gidiyoruz. Anca yetişebiliyoruz. İşte her gün 6-7 tane video çekiyoruz. Ve diğer türlü tabii ki işlerimizi de koşturuyoruz. Boş kalmamak için. Dediğim şekilde arkadaşlar yatırımınızı yapmak istiyorsanız mutlaka bize ulaşın. Mutlaka bize ulaşın. Çok güzel yerler geliyor. Kupon yerler geliyor. Kelepir yerler geliyor. Lokasyon olarak istediğiniz bölgede yani Didim, Mavişehir, Altınkum, Hisar, Efeler, Akbük, Fevzi Paşa, Akyeniköy bölgesi ve Akyeniköy köyün içerisinde olan yerler de var. Tarlalar da tanıtmaya başladık. Orada da güzel yerler var. Akköy'de de güzel tarlalar var. Orada işte dönüm fiyatı ortalama 1 milyondan başlıyor. Orada küçük parça bulmak kolay kolay olmuyor. İşte 3 dönüm, 4 dönüm, 5 dönümden başlıyor arkadaşlar. Kazıklı'da yine zeytinlikler falan var. Çok güzel fiyatlarda. 34 dönüm bir zeytinlik tanıtmıştık bundan bir hafta 10 gün önce. Hemen sattık da orayı da. Çok güzel, yani uygun fiyataydı. 17 milyon TL'ydi. O bölgede bir tane daha geldi. Onun da videosunu çok yakın bir zamanda çekip tekrardan sizinle paylaşacağız arkadaşlar. Bütün çabamız size güzel yerler sunabilmek, güzel yatırımlar yapabilmek arkadaşlar.
Çok konuştum değil mi? Hava da sıcak. <laughs> Arkadaşlar burayı hani tanıtmaya geldik ama ben sahili size göstermek için geldim buraya. Her zaman buraya rahatlıkla gelip tatilinizi yapabilirsiniz. İşte büyük şehirden bıkmış, sıkılmış, yorulmuş olan insanlar gelip burada çok rahat tatilinizi yaparsınız, kafanızı dinlersiniz, denizinize girersiniz. Burada güzel balık yersiniz. Çok güzel balık restoranlar var. Ama ben kendim tutuyorum. Yani kendim tutuyorum, kendim pişiriyorum, kendim yiyorum arkadaşlar. Sizi de onu tavsiye ediyorum. Normalde kış sezonunda biz yat turlarına çıkıyoruz. Yani balık turlarına çıkıyoruz. Orada da balık keyfi çok güzel oluyor. Yani burada çok etkinlik var. Yeter ki siz isteyin. Buraya yerleşip de gitmek istemeyen o kadar çok insan var ki. Yani çünkü doğa yürüyüşleri yapıyorlar. İşte sahil yürüyüşlerini yapıyorlar. Ondan sonra nasıl diyeyim? Balık turlarını yapıyorlar. Ondan sonra Kos adasına kadar gidiyor. Yani Yunan adalarına kadar çok rahatlıkla gidip gelebiliyor. Çünkü buradan tekne de gidip geliyor. Günübirlik zaten tekneler gidip geliyor. Arkadaşlar havaalanına çok yakın. Burası İzmir Havaalanı'na yaklaşık 2 saat mesafede. Bodrum Havaalanı, Bodrum Milas Havaalanı'na yaklaşık 40-45 dakikada mesafede. Yurt dışından gelecek olan misafirlerimizi biz kendimiz havaalanından alıyoruz. Havaalanından alıyoruz. Transferle, kendi transfer araçlarımız var. Kendimiz alıyoruz. Konaklama için de kendi yerlerimiz var. O şekilde de hani desteği veriyoruz. Satış konusunda da her türlü satışta işte anlaştığımız takdirde gayrimenkulümüzün satışıyla ilgili bütün evrak işlemlerinin hepsini kendimiz bizzat takip ediyoruz. Tapularını alıyoruz. Ondan sonra beyan için destek veriyoruz. Ondan sonra işte elektrik aboneliğini, su aboneliğini hepsini biz yardımcı oluyoruz arkadaşlar. Bizi tercih ederseniz biz de memnun oluruz. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.